Gelseniz siz asım, deme hiç kime. Seni cennet kadar sevrememdir. Sanki senle doğulmuşam dünyaya, sanki sen gülen de, güvrememdir. Sen sen hayatımda değerli insan. Seninle hoş yesir her saat, her an. Sen benim ömrüme geldiğin anlam Derdimi senle bölürüm ömrüm. Senin sasında cennet kokusu Bu eşke hasret Bil ki çoksu Bir gün seni itirmeyin korkusu Bunu düşündüyse ölürüm ömrüm onu düşündüyse ölürüm.